YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Sakın açma gözünü.
Ay.
<laughs> Merdiven vardı, dikkat et. Sakın gözünü açma.
Ne oluyor bunlara ya?
Ya haydi meraklandım ama.
Tamam az daha sabret. Geldik, bekle.
Bilmem. Körebe mi oynuyorlar?
Gel, geç. Gel, gel, gel.
Tamam mı? Açabilir miyim artık?
Aç bakalım. Beğenecek misin?
Mustafa bu ne?
Senin araban.
Nasıl yani? Bu benim mi şimdi?
Evet, senin. Dün Reyhan'dayken taksiyle dönmek zorunda kalmıştın ya be. İçime dert oldu. Ben de sana sürpriz yapayım dedim.
Aşkım. İnanamıyorum sana. Çok teşekkür ederim. <laughs> Ay bayıldım.
Vay anam vay. Araba mı almış?
Mustafa'ya bak sen.
Bak tabii bak anca sen Şahin. El alem sevdiğine araba alıyor, biz burada bir dal çiçeğe muhtacız.
Allah Allah. Yine bana patladı.
Alacağın olsun Şahin.
İclal bir dur.
Haydi atla.
Şimdi mi?
Sen şoförlüğümden mi korkuyorsun yoksa?
Saçmalama, daha neler.
Ya haydi o zaman. Haydi.
Benim adım da Gonca'ysa o arabayı kullanmak sana nasip olmayacak Maria. Alo. Müjdat. Her zamanki yerde. Sonun geldi Maria'cık.
İclal, kurban olayım sen ne yapacaksın ki arabayı? Hem sen hiçbir yere gitmezsin ki.
Sor bakalım niye gitmiyorum? Arabam yok da ondan. Utan utan. Ya Maria Mustafa'nın nikahlı karısı bile değil. Ben sana 20 yılımı verdim. 20 yıllık karınım ben senin. Yazıklar olsun.
Ben de sana 20 yılımı verdim be.
Pes yani Şahin. Tamam karıcığım araba senin köpeğin olsun diyeceğine bir de üste çıkıyorsun öyle mi?
Ya daha 10 dakika önce bal börektik. Şimdi ne oldu sana?
Zaten elin Maria'sı Candemirlerin sefasını sürsün, ben cefasını çekeyim. Yazıklar olsun sana Şahin. Bir arabayı çok gördün karına.
Tamam ya gülüm. Gülüm nereye ya? İclal. İclal bir dur ya.
Ne oluyor Şahin?
Sorma abla ya. Şamar oğlanına döndüm. Mustafa Maria'ya araba almış. İhale gene bana patladı.
Ya aşkım bu çok fena bir şey. Bayıldım.
Çaktırmıyorsun ama sen de bayağı iyi şoförmüşsün.
Ya ne sandın? Sen beni hafife alıyorsun galiba. <laughs>
Ruhum aydınlanıyor. O yüzden hep böyle gül olur mu?
Woohoo! Çekilin! Maria ile Mustafa geliyor. <laughs>
Biraz yavaş aşkım.
Ya.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.